Çok teşekkür ediyoruz.
Saygıdeğer Valim, çok kıymetli Kaymakamımız, Sağlık Bilimleri Üniversitemizin çok değerli rektörü, çok kıymetli AK Parti ilçe başkanımız, çok kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, muhtarlarımız, bu mücadelede bizlerle birlikte olan çok kıymetli uzmanlarımız, S T K temsilcilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bağımlılıkla mücadelede farkındalığı artırma çalıştayımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle böylesine kıymetli bir çalıştaya ev sahipliği yapıyor olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu çalıştayımızda bizlerle birlikte olan, paydaşlarımız olan Sağlık Bilimleri Üniversitemize, Bağcılar Kaymakamlığımıza ve tüm kuruluşlarımızın uzmanlarına, kuruluşlarımıza şükranlarımızı ifade etmek istiyorum.
Sayın Rektörüm, çok saygıdeğer Belediye Başkanımız, AK Parti İlçe Başkanımız, çok saygıdeğer Belediye Meclis Üyelerimiz, Sağlık Bilimleri Üniversitemizin çok saygıdeğer akademisyenleri, muhtarlarımız, kurum amirlerimiz, saygıdeğer konuklar. Bugün burada Sağlık Bilimleri Üniversitemizin moderatörlüğünde e, Bağcılar Belediye'mize Bağcılar Kaymakamlığı olarak bağımlılıkla mücadelede farkındalık çalıştayını yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şer hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizin bildiği üzere bağımlılık sadece Bağcılar'da değil, ülkemizde değil, maalesef dünya
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, but it's no secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every